Sevgili arkadaşlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. MSÜ tarih soru çözümlerimize hız kesmeden devam ediyoruz ve sizler için 3D yayınlarından 3 tane güzel sorum var. Sizlerle 1, 4 ve 5. soruları beraber çözeceğiz değerli arkadaşlarım. Konumuz inkılap tarihi bu arada. Biliyorsunuz ki MSÜ'de ilk soru gelmekte. O yüzden dikkat ediyoruz. Şöyle ekranı bir genişletelim ve sorumuza geçelim. İlk sorumuz şöyle değerli arkadaşlarım. Ne diyor hocam? Aşağıdakilerden hangisi yeni Türk Devleti ile Ermenistan arasında imzalanan Gümrü Antlaşması'nın maddelerinden biri değildir? Tarihimiz 3 Aralık 1920 değerli arkadaşlarım. Ermenistan TBMM'yi tanıyacaktır. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü Kazım Karabekir Ermenileri mağlup etmiş ve Gümrü Antlaşması imzalanmıştı. Kars, Sarıkamış, Kağızman, Iğdır, Oltu ve Kulp TBMM hükümetine bırakılacaktır. Ki zaten biliyorsunuz ki TBMM'nin ilk askeri ve siyasi başarısıdır. Batum Gürcistan'a bırakılacaktır. Sen bunu burada bırak. Ermenilerden Türklere karşı silah kullanmamış olanlar Türkiye'ye geri dönebilecektir. Tamam, birazdan ekstra bilgi vereceğim. İsteyen Ermeniler Türkiye'den göç edebilecektir. Sevgili arkadaşlarım, Batum'un Gürcistan'a bırakılması, biliyorsunuz ki Batum zaten ilk tavizdir. Hangi antlaşmada? Moskova Antlaşması'nda. Anlaştık mı? O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Gümrü Antlaşması'yla bir nebze de olsun Ermeni sorununa çözüm getiriliyor değerli arkadaşlar. Diğer soruya gidelim. Öğrencilerim bunu çok karıştırıyorlar. Ne diyor hocam? Yukarıda verilen cephelerin hangilerinde düzenli ordu birliklerinden çok milis kuvvetler. Milis kuvvetler dediğimiz halk hareketi yani Kuvayi Milliye'dir. Milis kuvvetler sayesinde başarıya ulaşıldığı savunulabilir. Şimdi Batı cephesinde milis güçler mi var yoksa düzenli ordu mu var değerli arkadaşlarım? Tabii ki düzenli ordu. O yüzden sen bunu ele. Sevgili arkadaşlarım, Doğu cephesi. Burada Kazım Karabekir'in dağıtmadığı düzenli ordu var. O yüzden sen bunu da ele. Güney cephesi doğru cevabımız. Biliyorsunuz ki Fransız ve Ermenilere karşı mücadele verilmiş. Şöyle Fransız ve Ermenilere karşı mücadele verilmiş ve Güney cephesi başarıyla tamamlanmıştır. Peki hangi antlaşma hocam? Ankara Antlaşması'yla tarihimiz 1921. O yüzden cevabımız yalnız 3 olacaktır. Gidelim 3. sorumuza. Sanırım çalışma var sol tarafta. Şimdi değerli arkadaşlarım, 3. sorumuz. Kurtuluş Cephesi'nde, Kurtuluş Cephesi mi? Bismillah. Kurtuluş Savaşı'nda Doğu Cephesi'nde güçlerinden hangileriyle mücadele edildi? Şimdi en çok Ermenilerle mücadele edilecek değerli arkadaşlarım. Çünkü Ermenilerin emelleri vardı. Ama bununla beraber Gürcü birliklerini de unutmamanız lazım. Hatta Batum Antlaşması da imzalanıyor. Ruslar yok. Niye yok hocam? Çünkü Ruslar zaten 1. Dünya Savaşı'nda savaştan çekilmiş ve yerine SSCB kurulmuştu. SSCB kiminle müttefik olacak değerli arkadaşlarım? TBMM ile. O yüzden sen Rusları eleyeceksin. Cevabın D şıkkı olacak. Sevgili arkadaşlarım, sorularımız buraya kadardı. Umarım MSÜ'de çıkar da yaparsınız. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.